Ya hızlı oynayana olur. Fargo hoş geldin. Yeni gelen herkes hoş geldi. Selam. Ablam Aydın'da değilim. Oğlum siz nesiniz? 12 misiniz siz? Niye Sora görünce Valentina çektiniz ya? Girmiş bir de savaşçı amblemi.
Welcome to Mobile Legends!
Sora oynayacak adam. Postere bak be, sen mi yaptın onu?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Anam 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 anam.
All troops deployed!
Buraya da Sora hiç olmadı. Hepsi uçup kaçıp. Hepsi.
We're all like clouds, yearning to be free.
Oğlum redden başlasaydın Bennett düşürürdük. Gelmiyor ama.
Oh, you can't have an adventure without getting some sand in your shoes.
Şiir gibi oynarım. Mişa takip teşekkür ederim. Hoş geldin. Kız Grok benim minyonlarımı kapatmış ya.
The fiercer the storm, the more thrilling the ride.
Git git git. Bak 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 taş atıyor. Ne girdin sen amblem? Yakmadı bizi çünkü. Çalı Bennett mi? Yo, yukarıdaymış.
The tribe elder once said,
The only compass an adventurer needs is their determination.
Okey. To. Ligi bir rahatsızlık verdi gitti orayı.
I love the wind.
Tanıştığımıza sevindim ablam. Görüşürüz. Gidiyor musun? Emre bunu almaya gelir.
Initiate retreat! Okay!
Sen mi alacaksın peki?
Ever get beat up by a cloud? Cascade!
Burada mısın? Evet. Bunun canı çok az Emre ya. Taşı olabilir. Tamam. Önden tutamadık. Bana kötüsün dedin. Ya kalbini kırmak istemedim. Ayakçı gibi durdun o yüzden.
Ever get beat up by a cloud?
Emre geliyorum. Emre geliyorum.
Enemy reached level 4.
Güzel. Oynatayım mı buraya?
Turtle! Request slain an enemy!
Tamam. Aldı ultimi. Bennett de attı. Sonra da benim ultim var. Sonra da benim ultim de be. Valentina da benim ultim var. Kitle kontrole girdi. Dikkat edin.
Cloudy!
Initiate retreat!
Fena fena.
Enemy double kill!
Emre ultim dönecek. Dive atarlarsa tutarım. Geri çık.
Retreat! Okay!
Oynatayım mı? Oynatayım, bekle.
Cumulus cloud!
Dive atayım mı?
The winds will on my side.
O da beni aldı. Açacak ultiyi. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Bebeksiniz ya. Bebeksiniz. Çok güzel oynadınız. Takım ya. Takım ya. Sonunda ya.
Fluffy, they could be any cloud.
Çok şükür ya. Canım takımım. Uy dur, tamam tamam tamam, özür dilerim. Git Allah'ın cezası. Özür dilerim, özür dilerim. Gel.
Try these fists of thunder.
Tamam. Dive atmayacağım ona. Ultim bitecek zaten. Emre gelecek mi? Ultisi yok.
I'm on my way.
Ultisi yok ama benim de yok.
Just one more step. There's an even bigger adventure ahead.
Uy iyi. İyisin. Ama şeyin yok değil mi? Gölgen yok. Tamam.
And that's the end of another thrilling adventure.
Turtle mı? Tamam. Başlayacağım. Hemen başlayacağım. Şu gold'umu alayım, hemen başlayacağım. Bir saniye, ne çıkalım?
How do you find an oasis in the desert?
Antik çıkalım bir. Bir tane antik koyalım. Hemen başladım. Hemen başladım.
Take this!
Hayır hayır, tutturamadım. Tutturamadım. Bir dakika. Bir dakika. Ona çok hızlı başlamamız gerekiyordu ya. O kuleyi itmek olmadı. Kule bende. Çıktım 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 çıktım, yok. Tamam, yok yok. Lane'ime dönüyorum. Lane'ime dönüyorum. Layla'nın farmını çok şey yaptım. Hazine kutusu atmış birisi. Teşekkür ederim. Kendine eşek ailesi diyen ilk kez duyuyorum. Eşek ailesi değil ya. Enik, enik ama enik ailesi de değiliz ya. Ya millete enik diyoruz. Kızıyorlar ya ondan.
Thundercrack! Thundercrack! Thunderstorm!
Çapraz, çok çapraz kaldım ya. O da atamadı da. Ne olur gel artık Emre. Tamam. Diğerkinde de bir şey yok. Aldın onu da. Lan asistim gelmedi ya. Allah kahretmesin. Neyse, Clint ne yaptı yukarıda? O global zaten. Her türlü şey yapar.
Adventurer needs
Kanka gelir gelir, o soru oynamak için Valentina aldı zaten. Senlik bir durum yok, sen takıl. Yeni gelen varsa hoş geldi.
Getting some sand in your shoes.
Blue'umuz çıkmış.
The wind's just right!
Kaydı. Kaydı. Şöyle bir dive atsam. Ultim yok. Ultim yok. Bir tur çıktım. Orayı arkayı topladılar. Çok güzel. Ultim 6 saniye de bu canla girmeyeceğim. Emre şovda. Bu da öldü. Bu da öldü. Vur kızça. Vur kızça. Tamam. Tamam. Vur kızça. Devam kızça. Kapatacak onu Clint. Tamam. Tertemiz. Elinize sağlık. Tamam. Ultim 10 saniye. Bir tur geri. Bir tur geri. Bir tur tamam. Valentin aldı mı? Kim aldı? Beni alma. Beni aldı. Tamam. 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 Kimi kontrol edeceksin? Kitle kontrol de kızça. Çık, seni almasın bir tarafa. Oyna kızça. Oyna kızça. Ya canlara bak, erken atsaydım keşke. Tamam tamam tamam, çık çık çık. Çık, Lancelot kapatacak bizi. Keşke erken atsaydım o fiskeyi ya. Kanka Blue'ya mı toplanayım? Kanka öne çok geçtik ama ya. Şimdi sende Digi var. Bende yok ama. Bunları tutuyorum. Lancelot'u fena counterladık, fark ettiniz mi? Girdiği hiçbir yerden çıkamıyor adam. Fenayız ya, fenayız. Kanka Digi güzel oldu. Digi güzel oldu. Ben de tank almanı isterdim ama çok güzel oldu Digi. Çıktım. Kız sen kuleye mi öldün? Sen kuleyi mi tanklıyordun? Ben minyon var sanıyorum içeride. Kız bizimki kuleye öldü. Dur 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 dur, orada kim var? Lan öl ya. Hep bir canla kaçtılar. Gökkıran mı çıksaydım? Hep bir canla kaçtılar ya. Emre 10 saniye ultime. Öyle bir rahatsızlık olsun diye girdim.
Şunu da bir ulti açayım, arkaya doğru sektireceğim. Ya da dur buna direkt. Allah'ım şimdi de fiske attı. Tamam gerideyim. O aldı, çok iyi çok iyi aldı. Bir Zhonya ver bana, dive atalım rahatça. Lord'a dönmesek mi? Aynen aynen Lord. Oğlum hazine kutusu attınız. Hiç kimse gelmedi. Güzel değil mi Sora? Abla sola girilmiyor. Çıldırıyorum. Evet ablam, sola sıkıntı.
The wind's just right.
Memo hoş geldin. <laughs> Sonunda benimkini değil seninkini mi aldı? Akıllandı. Enik zekice davranıyor. Kankam orada kim var?
Today's forecast, cloudy.
Burayı görüyorsunuz. Tamam. <clears throat> Canım az.
The oasis could use a new friend like you.
Yukarıyı splitleyeceğim. Teşekkür ederim Bebito, Digi. Yukarıyı getireceğim. Ya kaç gösteriyorum Oğuz?
The fiercer the storm, the more thrilling the ride.
Güzeliz, güzeliz, çok güzeliz. Emre eşek yüküyle para veriyorsun Emre. <laughs> Esipotçu.
The wind's just right.
Vallahi hiç chat'e bakamadım. O hazine kutusundan niye insanlar gelmedi peki? Oyunumuz da bu kadar güzelken. Valentina atmamış o ultiyi hala. Oraya hala gelmeyeceğim. Burası açılsın, patlaması gitsin Lord girmeden.
How do you find an oasis in the desert? Just believe that it's there.
Şu patlamayı alıp geleceğim o tarafa artık. Aşağıda patlama yok zaten. Geliyorum. Brock girdi.
I love the wind.
Tamam.
It always takes me to new places.
Tamam. <laughs> Attı ultisini. Ben daha ultiye girmedim ki. Kuleyi açtık. 12 saniye var ultime. Şöyle ben ultiden bir kaçtım bir tur. Tamam. Lan git. Açamadım, açamadım. Yok, çıktım oradan bir tur, ölürüm. Canım çok az. Bir tur çıktım. Oynayacaksınız ona göre oynayın.
Ever get beat up by a cloud?
Ulti açamadım. Orada onlara ulti açsaydım oyun bitecekti de. Gel Layla'ya kuş. Gel Bebito, al bunu. Al bunu Bebito.
Today's forecast.
Tamam.
Understood.
Can yenileyemiyorum ya.
Ever get beat up by a cloud?
Kız yanlış ultiyi açtım.
Ulti açık. Gelsin gelsin, ulti açık. Ay kızçe, ona hasarın yetmedi mi? Tamam. Girdim girdim, gel. Kız öldürdü bizimkiler zaten. Yok yok, olmadı. Neyse, oyun bitti zaten. Çok güzel. Elinize sağlık. Tertemiz ya. Tertemiz oynadık. <laughs> 16 mı gösteriyor? Hocam o kadar değil.
Victory!
Oyunu öğretecek var mı? Şimdi bakalım ne garip bir euroya. Hoş geldiniz. Selamlar. Tamam, hiç bakmadım. Buraları hiç görmedik. Tamam, hiçbir şey yazmamışsınız zaten. Çok güzeldiniz. Elinize sağlık. Tertemiz oyun oynadık. Tertemiz oyun oynadık. Hepinizin eline sağlık. Üf, benim KDA şaka mı? Benim KDA şaka mı? Keşke o hazine kutusundan birileri geleydi. 18 artı yaptık diye mi gelmedi ya? Fenayız. Fenayız. Kim ölmüş? Ölenler. <laughs> Elinize sağlık. Çok güzeldiniz. He, ben portal sandım onu. Ben geldim. Kimmiş bu MVP? Çok iyi oynuyor kızcağım ya. Yo, takım da çok iyiydi. Herkes çok iyi oynadı. Herkes bebek gibi oynadı. Çalmış. MVP'mi çalmış. Ama Emre de bebek gibi oynadı. Herkes oynadı. Emre'den çalmış mıyım? Emre'den çalmışım. Emre'cim ben hiç ölmedim canım. Bir de %33 hasarım var ya. Enik mutlu. Enik çok keyfi yerine geldi. Enik'in keyfi yerine geldi gerçekten. Fenayız. Başa belayız. 5 girdik. Kanka kuduruyorum yoksa. Kuduruyorum, çok fena kuduruyorum. Ne hallere giriyorum. Ya teşekkür ederim. Bu tatlış bir tane toş, baby toş takımımla böyle olurum. Ben